Söyle bu çocuğa hak edecek ne yaptın sen Cemil ha? Söylesene ne yaptın? Sütünü mü içirdin, altını mı değiştirdin? Hastalandığında sabahlara kadar başucundan bekledin. Şimdi akıllı olacaksın ve düşüneceksin. Kim yaptı bunları Cemil, kim yaptı? Salih yaptı, Salih. Sen ne yaptın? Teşekkür etmen gereken yerde mutluluklarına göz diktin. Geleceksen adam gibi geleceksin ve çocuğunu göreceksin. Beni sözümden dönmek zorunda bırakma. Şimdi adamlarını al ve git. Yürü! Kusura bakma Hayri abi.
İyi günler. Yılmaz Akın burada mı?
Şu anda burada değil.
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum anne.
Peki kendisinin nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
İçeriği arayın.
Aa!
Sağ ol Kerem.
Afiyet olsun.
Eyvallah Kerem.
Abi kusura bakma. Mekanda olacak şey değil ama tutamadım kendimi.
Boş ver Yılmaz.
Efendim Salim.
Yılmaz'ın arabasından silah çıktı aynalı.
Ne?
Yılmaz'a mukayyet ol. Sakın buraya gelmeyin. Burası polis kaynıyor.
Tamam.
Ne olmuş?
Nabız düşüyor. Bir cc adrenalin hazırlayın. Çabuk.
Tamam efendim.
Hazır mı? Evet, ver.
Hazır efendim.
Tamam.
Hastayı kaybediyoruz.
Elektroşok hazırlayın. Çabuk.
Tamam efendim.
Solüsyon.
Hazır efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.